Değerli protokol üyeleri, değerli Erbaa halkı ve sevgili öğrenciler. Bugün Mustafa Kemal'in Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 105. yıl dönümündeyiz. Bir asır öncesinde Samsun'un vatanperver insanlarını selamlayan Atatürk'ün taşıdığı duygularla sizleri selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam Karayaka beldemizde yaşanan elim olaydan dolayı programımızda müzikli gösteriler iptal edilmiştir. Olayda yaralanan asker ve sivil vatandaşlarımıza acil şifalar dileriz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş olan aziz şehitlerimizin huzurunda Erbaa Gençlik Spor Antrenörlerinden Sayın Gökhan Keleş'in komutuyla bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Erbaa Özel Eğitim Uygulama Okulu 3. Kademe Müzik Öğretmeni Sayın Hüseyin Ercan yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol, kıymetli misafirlerimiz, geleceğin teminatı sevgili gençler. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 105. yıl dönümü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün istiklal mücadelemizin ilk adımını atmak üzere Samsun'a ayak bastığı 19 Mayıs, milletimizin tarihinde yeni bir başlangıcın ifadesidir. Genç Cumhuriyetimizin müjdecisi olan bugünün gençlere bayram olarak armağan edilmesi de son derece anlamlıdır.
Bugün 19 Mayıs. Ülkemin kader günü. Dostların sevindiği, düşmanın keder günü. Genç bir kutup yıldızı parladı karanlıkta. Yol gösterdi millete, bırakmadı zorlukta. Küçücük bir adımla değişti kaderimiz. Mutluluğa dönüştü derdimiz, kederimiz. Taşıyorken atayı Bandırma bir gururla, korkunç bir savaş verdi denizde dalgalarla. Yürek yürek birleşti. Tek vücut oldu millet. Elbet böyle olacak. Yakışmaz bize zillet. Adım adım hedefe yürürken kutsal birlik, toplandı Anadolu, yeniden doğdu dirlik.
Bir şerefli milletin şanslı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz aynı yolda erkek kız. Ruhumuzda ateş var, göğsümüzde iman var. Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik. Kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimizi, gücümüzü kanımızdadır kaynak.
19 Mayıs günü Atatürk güneş gibi doğdu. Her daim içimizde. 19 Mayıs gününü yaşatırız kalbimizde. Atatürk'ün güvendiği işte o gençlik biziz. 19 Mayıs gününü özel bir gün biliriz. Parolamız ileri. Geri nedir bilmeyiz. 19 Mayıs gününü hepimiz çok severiz.
Bilek güreşi küçük kız sağ kol Türkiye üçüncüsü, bilek güreşi küçük kız sol kol Türkiye dördüncüsü Serra Karşıyaka.
Bilek güreşi genç bayan 50 kilogram sağ kol Türkiye üçüncüsü Ecrin Ceyda Günel. Bilek güreşi genç erkek 70 kilogram sağ kol Türkiye üçüncüsü. Bilek güreşi genç erkek 65 kilogram sol kol bölge ikincisi Salih Yıldız. Bilek güreşi genç erkek 60 kilogram sağ kol Türkiye üçüncüsü Mustafa Çonoğlu. Bilek güreşi genç erkek 50 kilogram sağ kol sol kol Türkiye üçüncüsü Kerem Tuğra Aslan. Bilek güreşi genç erkek 70 kilogram sağ kol Türkiye üçüncüsü. Bilek güreşi genç erkek 70 kilogram sağ kol bölge dördüncüsü Gökdeniz Sezgin. Bilek güreşi genç bayan 55 kilogram sol kol Türkiye üçüncüsü Fatma Hançer. Bilek güreşi genç erkek 65 kilogram sol kol bölge üçüncüsü Yağız Kaan Öğreden. Bilek güreşi genç bayan 65 kilogram sol kol Türkiye üçüncüsü. Bilek güreşi genç bayan 65 kilogram sağ kol sol kol bölge ikincisi Duru Özçoban. Bilek güreşi genç bayan 70 kilogram sol kol Türkiye üçüncüsü Fatma Şen. Sporcularımıza ödüllerini vermek üzere Cumhuriyet Savcımız Sayın Ramazan Atçı'yı arz ederim.
Şampiyonu, Türkiye finalleri son 8 turu Merkürjet Erbaaspor U19 takımı. Kutlama programımız burada sona ermiştir. Toplu fotoğraf çekimi olacaktır. Arz ederim.
Sol tarafa da biraz hilal yapın. Sol tarafa. Hilal yapın çocuklar.
Tamam mı?